Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Memur, emekli ve asgari ücretli ocak ayında alacağı zammı heyecanla bekliyor. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketindeki yıl sonu enflasyon tahmini milyonların maaş zammı için önemli bir ipucu verdi. Peki memur, emekli ve asgari ücretli yeni yılda ne kadar zam alacak? Yeni yıla sayılı günler kala memur, emekli ve asgari ücret zammı için heyecan artıyor. Milyonların maaş zammı için enflasyon kritik bir öneme sahip. Enflasyonla ilgili tahminler gelmeye devam ediyor. Orta vadeli programda yıl sonu enflasyon hedefi yüzde kırk bir buçuk olmuştu. Ancak Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde bu oran daha yüksek. Aylık enflasyon Temmuz ayı için yüzde üç virgül otuz iki, Ağustos ayı için de yüzde iki virgül kırk yedi, Eylül ayı için iki virgül doksan yedi olarak açıklandı. S G K ve Bağkur emeklileri şimdiden yüzde sekiz virgül doksan ikilik zam farkını elde etmiş oldu. Memurların enflasyon farkı alabilmesi için yüzde sıfır nokta doksan dokuz enflasyon daha oluşması gerekiyor. Net rakamlar ise Ekim, Kasım ve Aralık enflasyonunun açıklanmasıyla belli olacak. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinde Ekim ayı enflasyon beklentisi yüzde iki virgül otuz dokuz, Kasım beklentisi yüzde bir virgül doksan altı, Aralık beklentisi ise yüzde bir virgül altmış sekiz. Böylece yıl sonu enflasyon hedefi yüzde kırk dört virgül on bir oldu. Buna göre altı aylık enflasyon beklentisi yüzde on beş civarında. S G K ve Bağkur emeklileri altı aylık enflasyon oranına göre zam alıyor. Merkezin yüzde kırk dört virgül on birlik enflasyon tahmininin gerçekleşmesi durumunda işçi emeklileri yüzde on beş civarında bir zam alacak. Memur ve memur emeklisi ise yüzde on beşlik enflasyon durumunda yüzde dört virgül beş enflasyon farkı alacak. yedinci dönem toplu sözleşmesinden doğan yüzde altılık zam hakkında bu oran eklendiğinde memur ve memur emeklisinin yüzde on buçuk ila on bir oranında zam alması bekleniyor. yüzde on birlik zamda otuz dokuz bin yüz yetmiş yedi lira olan en düşük memur maaşı kırk üç bin dört yüz seksen altı liraya çıkacak. En düşük memur emekli aylığı ise on yedi bin beş yüz seksen yedi liradan on dokuz bin beş yüz yirmi bir liraya yükselecek. S S K ve Bağkur emeklilerinin en düşük maaşı Temmuz ayında on iki bin beş yüz liraya yükselmişti. Hükümetin Ocak ayında en düşük emekli maaşında bir artış yapıp yapmayacağı henüz bilinmiyor. Asgari ücret zammında durum biraz farklı olacak. Çünkü asgari ücretliler Temmuz ayında ara zam almadı. iki bin yirmi dört Ocak'ta belirlenen on yedi bin iki liralık asgari ücret hala aynı. Enflasyonun yüzde kırklı rakamlarda beklenmesi nedeniyle işçi kesiminin zam beklentisi minimum yüzde kırk. Ancak ekonomistler ve uluslararası kuruluşlar asgari ücret zammının enflasyonu tetiklememesi için yüzde yirmi beş ila otuz civarında olabileceğini belirtiyor. Asgari ücrete dair tahmin edilen zam oranları ve maaşlar şu şekilde. yüzde yirmi beş zam olması halinde yirmi bir bin iki yüz elli iki lira, yüzde otuz zam olması halinde yirmi iki bin yüz iki lira, yüzde otuz beş zam olması halinde yirmi iki bin dokuz yüz elli iki lira, yüzde kırk zam olması halinde yirmi üç bin sekiz yüz iki lira, yüzde kırk beş zam olması halinde yirmi dört bin altı yüz elli iki lira, yüzde elli zam olması halinde yirmi beş bin beş yüz üç lira olacak.